Dur Bekir. Belli ki konuşmaya gelmiş.
Geç otur, geç otur. Kına basmak nedir Apo?
Doğru. Adamlarımı yolladım. Ama benden önce organ mafyası basmış.
Gavur Apo. Tamam. Artık pezevenkliğe başlamışsınız.
Orada dur hemşerim. Boş boş konuşma lan. Bizim kimsenin ekmeğiyle namusuyla işimiz olmaz, bilmez misin? Ekmeğimize namusumuza bırakan insanların da karşımıza konuşacak kelimesi olmaz. Biz herkesi satarız ama insan asla. Boş boş konuşma. Yavşaklık yapma.
Ulan iki tane çakal size saygı duydu diye aslan mı kesildiniz? O ölen üç adam benim bacımı düşürmeye çalıştı.
Bedo, senin bacın bizim de bacımız. Senin bacın bizim elimizde büyüdü.
Bunu bildiğim için geldim zaten. Sen de aramızda ne kadar husumet de olsa bunu yapmayacağını biliyorum. Ama aranızda size ihanet eden biri var.
Bedo, ne diyorsan varız. Ama bizim adımızı lekeleyen o şerefsizin kim olduğunu bize söyleyeceksin.
Hako'dan aldığınız o kirli para. Önce onu teslim edeceksiniz. Sonra aranızda bir pislik var. Adıyla, sanıyla pislik. Size bizden olun demiyorum. Fakat karşımızda olmayın. Çok Taşıyacak. Ve bu kan inanın sizin kanınız olur.
Oo.
Ne yaptılar abi?
Vallahi taburcu olmalarını bekliyorum.
İyiler değil mi?
Ha iyiler, çok şükür.
İyi. Dışarıda sana büyük bir sürprizim var.
Oo, sürprizleri de sen seviyorsun ha.
Ha? Geliyorlar.
Bedo, Hako'nun yerini öğren. Bütün mekanlarına basalım. Taş üstünde taş kalmasın.
Önce bir eve gidelim de abi. Gerisi kolay.
Tamam, gidelim.
Oo. Poyraz, Erhan.
Evet abi.
Siz ne zaman çıktınız?
Bedo abi sağ olsun abi.
Bedo, yaptın yapacağını yine ha. Geçmiş olsun kardeşim.
Sağ ol abim benim.
Acaba Hanım.
Abi hoş geldin.
Allah'ını severim senin be.
Kardeşim geçmiş olsun.
Hadi binin arabalara hadi. İşimiz var daha.
Diğer arabayla gelelim abi.
Ha ben buradan bineyim.
Kimlerle çatışıyoruz abi?
Hako.
Gavur Hako mu abi?
Aynen.
Keşke hiç çıkmasaydık abi biz cezaevinden.
Boşuna mı çıkarttık oğlum sizi hapisten he?
Burnumda tütüyor şerefime. Kan kokusunu özledim.
Hazır olun, çatışmaya az kaldı. Mekanlarını tespit ettim.
Dayı hastaneye de basak mı? Lan oğlum bırak bu onlara ders olsun. Ha mekanlarda 3-4 tane adam kalsın. Sıkıntı yok. Onlar gelecekler, kalabalık gelecekler. Yeter ki atacağımız yeme düşsünler. Biz hiç elimizi bile oynatmayacağız.
Senin bir bildiğin vardır o zaman.
Valla vardır tabii ki. Sen timsahları bilir misin? Timsah avını sabırla bekler. Avının peşinden koşmaz. Suda gizlenir. Avı yaklaşır. Av o suların her şeyin kendisinin olduğunu zanneder. Yavaş yavaş timsah avın kendisine gelmesini bekler. Ondan sonra timsah onu bir kapar. Avın hiçbir kurtulma şansı yoktur.
Peki dayı, su çekilirse ne olacak?
O zaman birbirimizi yiyeceğiz.
O zaman biz seni yek dayı. Sen bize yetersin.
Lan oğlum kaldırın götürün bunu buradan, gözüm görmesin bunu. Gülmeyin lan yavşaklar.
Gel diyeceğim.
Bu benim kanımdan canımdan olmayaydı. O burada kafasına sıkardım. Kıyamıyorum ki, namus gibidir. Atsan atılmaz, satsan satılmaz.
Abi içeride çok sıkıldık. Önce bir kuş uçursak be.
Olur olur. Hacı abigilin damında.
Aynen abi.
Bir üç taneye ben bir parlak çeksem abi.
Üf.
Neşem yerine gelse.
Bu sevgi başka bir şeye benzemiyor.
Adrenalin. Olur olur. Özlemişiz abi. Burnumuzda tütüyor. Oradan da Mustafa abinin oraya geçeriz. Geçeriz abi. Hem o bize yardım eder.
Şunu al patronuna ver. Onun kirli parasına ihtiyacımız yok.
Tamam abi. Kimdeyim abi?
O anlar.
Tamam abi.
Artık savaş başladı. Herkes hazır olsun. Adamların mekanını tespit ettim.
Tüm mekanlarını mı?
Şimdilik iki mekanını. Birini Haşim abiyle pasladı.
Bundan sonrası bizde.
Saldıralım abi.
Saldıracağız.
Hele önce bir kuşumuzu uçurak da.
Bir iki tane ben atayım ben.
Hele hayat bakayım.
Plaka öncümüz mü yine abi?
Aynen.
Apo abi.
Buyur kardeşim benim.
O plakanın yanına bir tane cülük var, iyi bir cülük. Onu atsana.
Özlemişim şerefime, burnumda tutuyor.
Allah! Gökyüzünde cinayet var, cinayet! Lan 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 ha! Cinayet var lan burada! Cinayet var oğlum!
Yürü lan!
Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Oo Kadir'im hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasıl oldun?
İyi abi ya. Ufak bir sıyrık abi. Akşamdan taburcu ettiler.
İyi onunla geçmiş olsun. Gel.
Sağ olasın abi, eyvallah. Poyraz, silahları verin.
Abi ben de geleyim.
Sen yaralısın, sen burada kal.
Ben geldim abi.
Kadir sen de Mustafa dayının oraya git. Bizim oraya geleceğimizi söyle.
Tamam abi.
Poyraz siz de gelin.
Aga, biz bu Hakko'ya bulaşmakla iyi mi yaptık, kötü mü yaptık?
Biz ona bulaşmazsak o bize bulaşacaktı.
İyi. Ateş düştüğü yeri yaksın o zaman.
Ulaş.
Efendim abi.
Hazır kıta bekleyin.
Her zaman hazırız abim.
Mehmet.
Efendim abi.
Adamlarınla hazır vaziyette bekleyin.
Kafan diyorum abi. O iş bende. Gerekeni yaparız.
Aga bizim anamız ağlayacağına onların anası ağlasın.
Mekan burası zaten abi.
Ne yapıyorum hacı abi şimdi?
Kenara yanaşalım. Kimse sağa çıkmayacak.
Aslan var lan! At lan silahını! At at! At silahını! Gel şöyle!
Yaşıyor mu bak bak.
Yok, ölmüş.
O patronlar der ki ona da sıra gelecek.
Sıkaydın kafasına.
Gerek yok. Hadi.
Eve gidelim, silahları gömelim. Oradan da Mustafa dayının oraya geçelim.
Abi beni mazur görün. Dün geceden beri hiç uyumadım. Hem şu üstüm değiştiririm. Biraz da dinlenirim.
İyi tamam o zaman. Kadir. Bedo abini eve bırakalım. Oradan da gidelim Mustafa dayının oraya.
Tamam abi. Tamam abi olur.
Beni buradan indirirsen ben geçerim.
Bırakayım abi.
Sağ ol. Aç.
Kadir.
Efendim abi.
Mustafa dayıya söyledin mi?
Ettim abi ettim. Bizi bekliyor.
Silahları gömelim. Mustafa dayının oraya geçelim.
Tamam abi.
Dayı. Ha? Göksel gelmiş. Gelsin, hayırdır? Neye gelmiş? Bilmiyorum, seni sordu. Çağır gelsin. Göksel gel.
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
Müsaade var mı dayı?
Geç otur. Hayırdır Göksel?
Bana acilen para lazım.
Hayırdır?
Annemin tedavisi için. Anam çok rahatsız. Böbreklerimi satmayı düşünüyorum işinize yararsa.
Ne böbreği oğlum? Al git hacıyı vur. Ananın tedavisini ben yapacağım. Sana da ne kadar lazımsa ben vereceğim.
Hacı mı?
Hacı tabii.
Peki dayı.
Al şu silahı.
Evde silahım var dayı benim. En kısa zamanda hacı ölecek. Size haber gelecek.
Paran var mı?
Yok dayı.
İbo, harçlık ver buna biraz. Hadi göreyim seni.
Peki dayı. Müsaade edin dayı.
Müsaade senin. Oğlum her yere haber salın. Yerin altına, üstüne, her yere. O hacının ölüsünü getireni paraya boğacağım.
Tamam dayı.
Hadi bakayım.
Dayı, hacıyı ben vurayım, parayı bana ver.
Ya kalk al parayı, kalk git buradan. Kalk git, gözüm görmesin seni ya.
Vay keriz vay, hemen de verdi parayı.
Ya ne belaya düştüm arkadaş ya.
Alo.
Efendim dayı.
Hacı burada sağda 3-4 kişi var.
He dayı, bizde de öyle. Biraz bekleyelim. Bir ortaya çıksınlar. Biz de araştıralım dayı.
Mekana gittim, oraya geçiyorum, orada görüşürüz.
Tamam dayı. Görüşürüz.
Efendim?
Koş yetiş. Başınıza ödül koymuşlar. Ödül avcılarından biri sizinkilere doğru gidiyor.
Nasıl? Kim?
Bunun için zaman yok. Koş!
Sakin sakin. Ne oldu Bedo?
Bunların ardı kesilmeyecek. Başımıza ödül koymuşlar.
Nereden ayıktın Bedo?
Duydum.
Alın şunu kaldırın. Bir şey yok. Bunu depoya götürün. Götürün götürün götürün. Onunla işim var benim.
Hayırdır hacı?
Yukarıda anlatırım dayı.
Cehennem sıcağı var Allah'ıma.
Hacı abi. Ben bir izninizi isteyeyim. Şu olayı tam bir araştırayım.
Tam öğrenle gel.
Hayırdır hacı?
Dayı, başımız büyük dertte. Benim acilen Hako'yu bulmam lazım.
Cumali Ağa'yı bilir misin?
Tanımam dayı ama ismini çok duydum.
Git, selamımı söyle. Gereken neyse yapsın.
Eyvallah dayı, biz kaçak dayı.
Şunu da alın hacı. Ufak tefek ihtiyaçlarınızı karşılarsınız.
Eyvallah dayı, baş tacısın. Aman. Pardon abim, kusura bakma.
Efendim abi.
Arabada tişört var mı?
Var abi.
Ben de bir tane tişört olacak hacı.
Ramazan Bey'e bakmıştım.
Hako sizi konsorsiyuma şikayet etmiş. Başınıza da ödül koymuşlar.
Gelsene öldük.
Ayhan.
Efendim abi?
Şu omuzundan vurulan çocukla sen ilgilen.
Tamam abi. Abi kafasına sıkak mı?
Bedo öldürmediyse bir bildiği vardır.
Tamam abi.
Biz ne yapıyoruz abi?
Biz de Bedo'nun oraya gidelim. Bu işin aslı ne onu öğrenelim.
Gidelim abi.
Biz sizin arkanızdayız. Türkiye ile Ruslar ilgileniyor.
Eyvallah. Zaten ölmüştü abi. Poyraz?
Öyle işte abi.
Hacı abi hayırdır?
Görmüyor musun?
Dur ben sana bir tişört vereyim.
Bunların öldür öldür bitmiyorlar.
Daha bunlar başlangıç. Sanki planlı gibi her yerde 3-4 tane adamları var.
Bunların daha korunaklı bir yeri var ipnelerin o zaman.
Büyük ihtimal. Sen konsesyumu duydun mu Hacı abi?
Yok, nedir o?
Uluslararası bir yapılandırma.
Yurt içi mi yurt dışı mı?
Yurt dışı. İşin kötüsü de Türkiye ile sadece Ruslar ilgileniyor. Aklınca bizi Ruslarla karşı karşıya getirecek. Bizden o çocuğu isteyebilirler Hacı abi.
Bedo, tüm dünyayı önüme serseler o gariban çocuğu onlara teslim etmem.
Allah yardımcımız olsun o zaman.
Amin abi.
Poyraz.
Efendim abi.
Bu Hako'nun içeride hiç adamı var mıydı?
Beraber yatmış olduğum bir dostum var abi.
Sağlam mı?
Kaya gibi abi.
Hako'nun yerini senden istiyorum.
En kısa zamanda abi. Hallederiz.
Bu omzundan vurduğum çocuk. Onun da annesi mi ne? Rahatsızmış. Tedavi masraflarını karşılayamıyormuş çocuk. Büyük ihtimal bize o yüzden saldırdı.
Poyraz ilgilensin onun annesiyle.
İlgilen Poyraz.
İlgileniriz abi.
Şu Kayhan'la Kadir gelince de cesetle ilgilenin.
Gömelim abi.
Haşim abi. Azizler ve dört adam. Bizim tarafımıza geçtiler. Fakat bu konsesyon denen lanet senin başına öyle bir ödül koyar ki hepsi birden ters dönebilir.
Bu iyi oldu Bedo. Hiç olmasa dost gözüküp dostçukların peşinden gitmeyiz.
Aynen.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne olmuş abi burada gene?
Poyraz.
Efendim abi.
Kadir ve Kayhan gelmişken şu cesetle de ilgileniver.
Gömelim abi.
Kadir.
Tamam abi.
O yaralı çocuktan annesinin yerini öğrenin. Ne gerekiyorsa yapın.
Tamam abi. Hallederiz abi.
E hadi o zaman.
Gömelim abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Süleyman abi.
Kim sorar?
Poyraz.
Buyur abimiz bekliyor.
Eyvallah. Merhaba Süleyman abi.
Merhaba.
Selamünaleyküm abi.
Sebebi ziyaretimizin nedeni abi. Bize Hako'nun adresi lazım.
Onu hallederiz ya. Acelesi yok. Hele bir çay çek bakalım. Gençler bir çay getirin bize.
Eyvallah abi.
Mekanın da güzel olmuş abi.
Eyvallah kardeşim. Al.
Eyvallah abi. Biz kalkalım abi.
Hayırdır yangından mal mı kaçırıyorsun? Hele bir sor bir yemek yiyek bakalım hacı.
Başka zaman abi, acelemiz var bizim.
Eyvallah kardeşim. Hadi bakalım. Sağ ol kardeşim. Eyvallah.
Alo.
Abi tamamdır. Verdiğin adresi verdim ellerine. Gönderdim.
Öyle mi? Tam istediğim gibi oldu.
Tamam abi.
Hey, gelsinler. Gelsinler baba. Gelsinler. <laughs>